Herkese selamlar. Bu videoda zaman zaman çoğumuzun yaşamış olduğu bilgisayardan ses gelmiyor sıkıntısına göz atacağız. Şimdi bunun için size e, birkaç farklı yöntem göstereceğim. Şimdi bunun ilk e, birincisi aygıt yöneticisinde. Aygıt yöneticisine giriş yapalım. Şimdi açılan ekrandan ilk başta ses giriş ve çıkışına e, tıklayacağız. Açılan kısımda hoparlör var. Sağ tuş sürücüyü güncelleştir. Otomatik olarak taramaya tıkladık. Bize böyle bir e, uyarı geldi. Şu anda benim bilgisayarımın hoparlör sürücüsü güncel olduğu için bana böyle diyor. Eğer sizde güncel değilse otomatik bir şekilde güncelleyecektir. Daha sonra bunu güncellendi varsayalım. Kapat diyelim. Hemen bunu kapattık. Altında ses, video ve oyun denetleyicisi var. Bundan da e, Realtek e, Audio yazıyor. Hemen bu Realtek Audio'ya bastık. Sürücüyü güncelleştir dedik. Yine aynı şekilde buna da e, güncelleştirme işlemimizi uygulayacağız. Kapat diyeceğiz ve bundan sonra arkadaşlar bilgisayarımızı yeniden başlatmamız lazım. Bilgisayarımızı yeniden başlattığında sürücülerimiz güncelleştiği için e, büyük ihtimalle sorun ortadan kalkacaktır. Bir diğer yöntemimiz ise bilgisayarımızın e, ayarlar bölümünde yine hemen şöyle şuradan hızlıca ayarlara gelelim. Ayarlardan e, sistem, ses diyorsunuz. Daha sonra aşağıda tüm ses aygıtları var. Buna tıklıyorsunuz. Hoparlöre geliyorsunuz. Sizin bunda tek tek biçim kısmında bunları tek tek denemeniz lazım. Bazen bunlar da yaz, yüklediğiniz uygulamalardan, yazılımlardan kaynaklı olarak değişimler olabiliyor. Ayarları bozulabiliyor. Bunu tek tek denemeniz lazım. O şekilde denemeniz e, gerekiyor. Onun dışında da zaten herhangi bir şey yok. Yine aynı şekilde hoparlörünüzü buradan sürücü güncelleştirme denetle diyerek de Windows Update'ten taramanız gerekiyor. Yani Windows Update'i tamamen tarıyorsunuz ve bütün güncellemeleri yüklüyorsunuz. Eğer e, ses hoparlör kısmında sürücüsünde bir güncelleme varsa otomatikman onu tamamen güncelleyecektir ve bilgisayarınızdaki bu sorun tamamen çözülmüş olacaktır. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videomuzda hoparlör sürücüsü güncelleştirme işlemini gösterdim. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Sizin de bir çözüm kaynağınız, bir çözüm yolunuz varsa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.